Hız kesmeden ben videoyu çekmeye devam ediyorum. Bir sonraki videonun arkasından. Şimdi ben kızımı şimdi anladım. Bunlar vuhuya bastığın zaman burada zaten otomatik azalıyormuş. Yani otomatik kullanıyormuş. Şimdi anladım. Gel ben seninle de azıcık flört edeyim ya. O kadar flörteyim. Şurada çaktırmadan. Oo, bayağı karşılık verdi. Aa, gitti. Basmıyor şimdi, bu oyun beni delirtecek. Bakalım bu da karşılık verecek mi? Yuh yani. Adam aşık bize. Neyse gece 12.30 oldu zaten, biz uyuyalım. Sen de git. Neden kalp ilerlemedi burada? Neyse o zaman biz uyuyalım. Yarın sabah. Tamam, politikacı olacağız. Hemen işe girelim. İşimiz ne zaman? 13 saat sonra. Ne istiyor bizden? Tamam dedim de. Neye tamam dedim ben? Politika hakkında biriyle politika hakkında bir şey konuşmamı istiyor da. Şuradan mı? Ama bir şey konuşmamı istedi. Anlamadım şu an. Bir dakika, ben tek... Tamam, biz kendi simimize tıklayacakmışız. Buradan politikacı kariyeri seçeceğiz. Ne hakkında olsun?
Dünya ile ilgili olsun. Tamam, bunu seçelim. 12 saat sonra işimiz var. Şimdi arkadaşlarımız geldi. Şöyle yapalım. Herkes bir tane pasta alsın. Sen kimsin? Oo, manitamız gelmiş. Peki biz seninle hiç vuhu yaptık mı? Neden vuhu yapamıyoruz? Ay sen teensin. O zaman artık değilsin. Tamam, young adult yaptım. Çünkü yani vuhu yapamayacağız, olmaz. Biz seninle hiç vuhu yapmadık. Bence biz bir vuhu yapalım. Ama korunup yapmamız lazım ya. Onu nasıl yapıyorduk hatırlamıyorum. Tam normal vuhu yapalım ama sen bunun üstünden korunma seçeneği çıkıyor muydu? Bayağıdır yapmıyorum çünkü hatırlamıyorum şu an. Şuradan değil. Şuradan da sanırım. Onun ayarlarını hatırlamıyorum ya. Neyse bir gitsin gelsin. Sen kimsin? Seninle de bir konuşalım. Gel seninle de flört edelim. Artık. Zamanı gelmişti. Tamam sen al bunu. Bir de niye kullanamıyorum? Roselina işten ne zaman gelecekmiş bakalım. İş saatleri bence gayet iyi. Burada ne istiyor? Niye üstüne basınca çıkmıyor ya? Ya çocuğum hala evdeki yangını düşünüyor ya. Kıyamam.
Ne oluyor burada? Vuhu. Üstleniyor. Bir şey soracağım. Yeni taşındık eve. Nasıl hemen fatura gelebilir? Ev sahibimizmiş. İnanamıyorum. Sıkı çalış dememiş. Ama burada çok değişik şeyler oluyor. Hadi ya, gel artık lütfen. Evimiz de çok güzel. Özellikle evimizin manzarası. Bakın göstereyim şöyle. Oy. Bakın burada oturduğunuz zaman Ben bu mesleği daha önce oynamadım. O yüzden ne yapacağız bilmiyorum ama bir şunu yapacağım. Buradaki festival alanına insek. Bakın burada insanlar da var. Şöyle tam şuraya gelsek. Koş bakalım buraya. Burada protesto yap. Üstünü değiştirelim bir de. Kışlık kıyafetlerinden. Hadi açıl. Hangisi hangisiydi? Şunu giyelim. Tamam. Hadi canım koş.
Shisha Blurfa! Ugh. Barbamul Krankis, Nitsabi Flina. Meshka Hinara! Ugh. Idagom, Nilocker.
Arkadaşlar kayıtta bir sıkıntı oldu. Bir dakika şarjım bitti. Şöyle oldu. Jacobo bizi date'e çağırdı. Date'te biz Pedro diye biriyle tanıştık. Bu arada ben Pedro'yu düzenleyeceğim. Bayağı yakışıklı olacak. Aşkım git yatağına yat. Sonra biz içtik içtik sarhoş olduk. Sarhoş olunca Jacobo'nun yanında insanlarla flört ettik. Böyle olunca da bizim romantik barımız bozuldu. Hatta şuradan göstereyim. Bad date diyor falan filan. Neyse işte bayağı iyiydi. Orada da yaşlı teyzeler falan dans ediyordu gittiğimiz barda. Ama güzeldi yani. Bugün de büyük ihtimalle tatil günümüz. Hemen bir bakayım ben. Evet, bugün iş yok. GeekCon varmış. GeekCon'a gitmeyiz diye düşünüyorum. Bugün biz date'e çıkalım ama kimle date'e çıkalım? Ben Lex'i date'e çağırmak istiyorum ya. Bir bize gelsin sabah. Şimdi değil. Biz de kahvaltı hazırlayalım. Pastamız da bozulmuş. Ne hazırlasak?
Meyve salatası yapalım. Biraz kilo aldık çünkü. Spor salonu falan da gideriz bir ara. Uykunu aldın mı sen? Tamam, biraz daha uyu. Zaten tatil günümüz. Yemek yaptıktan sonra şurada biraz pratik yapalım. Karizmamızı ilerletelim. Aşkım şimdi değil. Sonra pratik flirting yapalım. Makyajımızı tazeleyelim. Parfüm sıkalım. Tam uyan artık. Neden streslisin? Tam birazdan geçecek. Açsın. Onun dışında sıkıntı yok. Hadi Lex gelene kadar kahvaltı hazırla. Sakin ya.
Oh, Monka.
Hadi seri çok yavaş yapıyorsun. Tamam, sonra banyo yaparsın. Lex de gelecek de oho. 30. Aa, gelmiş bu arada. Zor. Sen kimsin? Niye geldin? Gelme. Date'im var evde. Sonra gel Lex'e de ki biz bence de date'e çıkalım. Ondan önce flirting bir şeyler yap.
Raka. Robi
Tam şu az kalmış. Dolsun bıraktıracağım. Kaç olacak o zaman? Karizmamız 5 olacak. 5 olunca bıraksın. Hızlı ilerliyoruz bence ya. Ama iş konusunda tereddüt ediyorum çünkü
Robi Physique.
ikiymişiz zaten.
Bonka. Salak Pardon Toby.
<laughs>
Maline Sakaba. Olonai, Yanisej.
Hadi 5 ol. Ya sen kimsin? Git buradan.
Unaba, Kanuza Bra, Yabosa, Basamu.
Seni var ya dünyadan silerim ona göre. Defol git. <sighs> Faturaları ödemedik.
Cora, Lemton Nabi, Shusha Flamon.
Bu ne?
Or Finoza Kana. Naba, Kanuza Bra, Yabosa, Basamu. Boynim Lumos.
5 oldun mu?
Harpa, Roy Oblish.
A Fred, Lily Quimba, Red, Uno, Philip, Yim, Bajelja, Alpha.
Hadi ne uzun sürdü 5 olma.
Une Yabe, Yafisfar.
Smee, Bibi, Sploor, Off Star, Harpa, Roy Oblish, Wapana, Wimbo, Cora, Lemton Nabi, Shusha Flamai.
Salatayı da dolaba koyalım da. Tamam. Tamam, şimdi date'e gideceğiz. Bugünü date'le.
Olonai, Yanisej, Goyim, Wimbo, Baka, Boy, Yola,
Tamam bırak.
Shosh, Zap, Lo.
A Ben Ralph.
Hı. Tamam ama sonra konuşursan şuradaki işlerini hallet. Bunlar ne yapıyor ya? Sürekli bir şey var burada. Tıklayamıyoruz da bence bug oldu burada.
Anaya,
Hadi hadi. Bakalım çamaşırlarımız dolmuş mu? Daha dolmamış. Hadi makyajını da yaptın. Parfüm de sık. Bu arada parfüm sıktıktan sonra banyoya girecek olmasın. Neyse. Hadi banyonu yap sonra gidelim. Şimdi sen tıklıyorum. Senin üstüne tıklıyorum. Kaçırdım. X for date. Relax. Hadi. Hadi date'e gidelim de. Ay benim kızım ne kadar güzel.
Ya hadi gidelim. Evet. Gidiyoruz bu arada, çişimiz de geldi. Geldik ama sen böyle giyinme. Sen ne giy biliyor musun? Ben de bilmiyorum.
Volcano.
Kışlık giy ama. Ya da bunu giy ya, bu çok güzel. Sonra gel Lex'e de ki. Hani bugün çok sinirliyim. Ne sinirli olduğunu da bilmiyor bu kız ama. Doğum günü parası. <laughs> Ya nasıl, az önce siz gördünüz mü bilmiyorum ama videonun kesilen kısmında da olmuş olabilir. Bize 190 smail mi öyle bir şey verdi biri. Ha evet Pedro'dan istemiştim. Kaydın bozulduğu kısımda bara gittiğimizde. 190 smail'in verdi ya, şaka gibi.
Spobini. Esna. Blah. Besplima.
Tamam, biraz daha sakinledi.
Sharps. Bosh.
Şuraya gel, çişini yap.
Most Karenji Nibazelle. Lazzle Vilba.
Sen bu kadar sıkıntılı hissetmen için hiçbir sebep yok.
Luffy Yaspa. Smurvis. Tura Quink.
Sen susamış.
Luvar.
Şuradan su iç.
Oh, Dag.
Aa! Bir dakika.
Gossam
Şaka mı? Birbirlerine resmen aşık oldular. Ne oldu be az önce?
Beanie. <laughs>
Neye bastığımı da anlamadım. Sanırım yanlış bastım.
Oh, Malay.
Neyse hadi git önce çişini yap da sonra içecek alırız. Bu ne be, hayaletler falan dans ediyor. Herkes kafayı yemiş. Aşkıma da altına işemeden git. Sentiment kazandı. Abi aşık bunlar birbirlerine bak. Tamam sonra içecek bir şeyler alın ama. Hı. Gelin şuraya oturun birlikte. Sonra sen ısmarla. Ne içsinler? Pahalı bir şey içsinler.
Seçemedim. Tamam, şu bira gibi bir şey herhalde. Bundan içsinler. Hala mı sinirlisin? Hı, tamam, şuraya geçecek inşallah. Yo, geçmiyor. Date bitmeden şu çocuğu bir öpsek. Hatta ben hemen durdurup bir sürü bir sürü romans seçeneklerini tıklayacağım. First kiss çıkana kadar. Bekar mısın? Diye sor. Bence bekarsın. Sonuçta çocukluğumuzdan beri birlikte büyüdük. Yani birlikte takıldık. Arkadaşımla. Sevgilin olsa bilirdik. Gül ver. Sonra komik bir şeyler yapalım işte. Funny. Ha. First kiss. First kiss. Aa, İnanamıyorum. Öpüş. Aşkım sen... Aa, su da almış, kıyamam. İç ikisini de. <gasps> Öpüşecek misiniz? Arkadaşlar yine kayıt almama bir sıkıntı olmuş. Kapanışı çekememişim. First kiss falan yapmıştık. Bayağı bir şeyler olmuştu. Lex'le date'e çıkmıştık. Şöyle yapalım diye düşünüyorum. Ben çektiğim SS'leri videonun sonuna koyayım. Date'de neler olduğunu en azından görmüş olursunuz. O zaman 11. bölümün sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.